CoinEx Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle geçtiğimiz haftalarda Türkiye ve dünya gündeminde yer alan kripto para haberlerinden derlediğimiz önemli gelişmeleri aktaracağım. Hindistan hükümeti 1 Şubat'ta kripto varlıklarla ilgili gelirleri vergilendirmeyi planladığını açıkladı. Kripto paraların ülkedeki yasal statüleriyle ilgili tartışmalar aylardır devam ediyordu. Son gelen bilgilere göre ise kripto paraların düzenleyici ve vergilendirme konularına açıklık getirecek bir karar alındı. Karara göre Hindistan'da kripto varlıkların satışına %30 oranında vergi getirildiği bildirildi. Meta, Jack Dorsey'in ödeme şirketi Block tarafından yönetilen bir teknoloji ve kripto varlık şirketleri konsorsiyumu olan Crypto Open Patent Alliance'a katılıyor. Meta'nın COPA'ya katılması geniş anlamda yaratımı, madenciliği, depolamayı, kripto paraların yerleşimini, bütünlüğü ve güvenliğini sağlayan herhangi bir teknoloji olarak tanımlanan temel kripto para patentlerini uygulamamayı taahhüt eden birçok şirketle bir arada hareket etmesini gerektiriyor. New Balance'ın en büyük rakipleri Nike ve Adidas, Metaverse ve NFT konusunda büyük adımlar attı. New Balance'ın da bu yarışa dahil olmak istediğini bildiren Gerben, New Balance Metaverse'e geliyor diye bir tweet attı ve devamında şunları söyledi. New Balance sanal ayakkabılar, giysiler ve spor malzemeleri için 13 Ocak 2022'de 3 ticari marka başvurusunda bulundu. Kripto Para Yasa Tasarısı Platformu, 11 Şubat 2022'de Ankara'da düzenlenen Kripto Para Kanun Tasarısı Çalıştayı sırasında yayınlanan araştırmaya dayanarak bir rapor hazırladı. Yayınlanan 54 sayfalık makale, blockchain teknolojisi ve kripto paralarla ilgili bilgiler sunmasının yanında bu alanın nasıl düzenlenebileceğine dair önerilerde bulunuyor. Raporun sonuç bölümünde ise şu öneriler yer almaktadır. Kripto para alım-satım platformlarının lisanslanmaya tabi tutulması gerekmektedir. Kripto paraların olası mevzuatta öngörülen cüzdanlar dışına çıkarılmaması hükmü, mülkiyet hakkının ihlali teşkil etmesi sebebiyle anayasaya aykırı olduğundan kaldırılmalıdır. SPK'ya mülkiyet hakkını kısıtlayıcı nitelikte sınırsız yetki verilmemeli ve SPK'nın müdahale alanları çerçevelenmelidir. Yurt dışı cüzdanlarının kontrol edilmesi ihtimali birçok yatırımcıyı mağdur edeceğinden bu şekildeki düzenlemelerin mevzubahis konusu dahi yapılmaması gerekmektedir. Merkez Bankası'nın 16 Nisan 2021 tarihinde yayımladığı ödemelerde kripto paraların kullanılmamasına dair yönetmeliğin yerine Avrupa Birliği MiCA düzenlemesi gereği kripto ödemeleri için elektronik para lisansı sisteminin getirilmesi gerekmektedir. Türkiye'de yerleşik kripto borsalarının global kripto borsalarıyla rekabet edebilmesi için Türkiye'de yerleşik olmayan kullanıcıların da platformlara kabul edilmesinin yolu açılmalıdır. Başka bir videoda görüşmek üzere. CoinEx'le kalın.